Ahmet tamam. Ne yapıyorsun? Bu ne Ahmet? Mu Ahmet? Davul mu çalıyorsun?
Hayır. Hayır.
Ne bu?
Ha, bu bir kutu.
İçinde ne var kutunun?
Hafıza güçlendirme seti var.
Hafıza güçlendirme seti. Arkadaşlar Ahmet'e bir hafıza güçlendirme seti aldım. Ne var bu? Metal bir kutusu var değil mi?
Evet, metal.
Metal. Tamam, o ne Ahmet?
Bunlar kitaplar.
Kitap.
En kolayından en zoruna gidiyorsun.
Bakayım bir.
Bu A kitabı. En kolayı.
En kolay. Bir kolayına bakabilir miyiz? Atsana sayfalarını. Kolay derken. Sonra
Sonra
B.
B kitabı. A kitabından biraz daha zor.
Tamam. Sonra da C kitabı.
C kitabı o ikisinden de zor.
İkisinden de zor. Misal A'dan bir tane bir sayfa açabilir miyiz şöyle Ahmet? Şöyle açalım. Şimdi buradaki talimatlara göre bunları yerleştiriyoruz değil mi Ahmet? Şu 3 boyutlu şekiller oluşturuyoruz.
Evet.
Bunları şöyle. Demek gittikçe zorlaşıyor bu.
Evet, gittikçe zorlaşıyor, zorlaşıyor, zorlaşıyor.
Evet. Peki kutunun içinde şu ahşap bloklar mı? Onlara bakabilir miyiz?
Evet.
Bir çıkar bakalım.
Adık buraya.
Biz ne? Biz burada mı kaldık? Bunları yaptık değil mi?
Buyu da yaptık.
Tamam.
Buyu da yaptık. Buyu da yaptık.
Tamam, evet. Evet, onları da yaptık.
Buyu da yaptık.
Bu zordu. Bunu da yaptık ama.
Nasıl?
Bunu da yaptık değil mi?
Evet.
Evet.
Baba biz burada kaldık. Hatırladım.
Hatırladık. Evet, burada kaldık. Ahmet, o elindeki ahşap bloklar ne işe yarıyor?
Hepsi buradaki gösteriden satır ve sütunları yapıyoruz.
Satır ve sütunları yapıyoruz. Bakabilir miyim ona?
Bunlar taban.
Onlar tamam. Başka? Çıkar bakalım.
Bir tane daha var taban.
Tamam, başka.
Biraz daha taban arıyoruz. İşte bir tane daha tabanımız var.
Evet, çıkardın mı? Kaç taneymiş bunda Ahmet?
8 tane.
8 tane.
Bunlardan da 2 tane.
O mavi ve kırmızı silindir mi onlar?
Evet.
Onlardan kaç tane? 2 tane.
2.
Tamam, başka?
2 tane de köprümüz var.
2 tane de köprümüz var. Tamam, başka? Onlar ne Ahmet?
2 tane kırmızı yarım silindir.
2 tane kırmızı yarım silindir.
<laughs> Bunları birleştirince bunun aynısı çıktı.
Tam bir silindir oluyor.
Ama şimdi
Ahmet, hepsini çıkardın mı?
evet, incecik
Silindir.
Silindir.
Tamam. Diğerleri.
Mavi küçük silindir, sarı küçük silindir, kırmızı küçük silindir, yeşil küçük silindir.
Tamam.
İki tane kırmızı ve mavi üçgen.
Tamam. Başka?
Üçgen prizma diyelim.
Şunlar. Üçgen prizma.
Bunlar da üçgen prizma.
Tamam. Onlar.
Sayılar.
Sayılar ve harfler.
Evet.
Tamam. Şunlar.
Bunlar mı?
Evet.
Bunlar satırlar. Satır ne baba? Dik duranlar hangisi?
Onlar satır. Tamam. Şunlar ne Ahmet?
Neler?
Şunlar.
Bunlar kare, bunlar küp.
Tamam.
Bunlar da küp. Ama renkli.
Renkli. Evet, gayet güzel bir oyun seti değil mi? Birlikte bir yaptık seninle. Başka bir videoda da Ahmet bunların bir tanesini yaparken çekelim, tamam mı?
Olur.
Tamam.
Ne?
<laughs> Tamam, görüşmek üzere Ahmet. Bir bay bay yap bakalım.
Görüşmek üzere.